Ve ilk düdük geliyor maça. Bitexen Giresunspor başladı. Savunma arkasına koşu var. Amaral'a doğru gol şansı. Pas yerden şut ve gol. Top ağlarda bir sıfır. Çok hızlı geldi Kocaelispor. sekizinci dakikada gol geliyor. Ramil Şeydayev son vuruşu yaptı ve Kocaelispor öne geçirdi. Savunma arkasına çok iyi pas. Amaral aktardı ve Şeydayev bitiriyor. Kocaelispor geliyor bu kez. Kandeyaş gitti yerden bıraktı. Ramil Şeydayev aldı. Sol kanatta boşluk. Beritse vurdu son anda. Son anda kurtarış Göktan Çörüt'ten. Burak Öksüz. Sol kanatta Beritse. En arkada Emir istedi yerden. Şeydayev vuruyor. Son anda direkt dibinde müdahale Göktan'dan. Tek top Emirhan geçemedi Emir Ortakaya'yı. Şimdi orta alanda Amaral var. Bekletmeden savunma arkasına. Ramil Şeydayev. Hareketlendi Şeydayev. Aldı önüne. Ceza sahası. Şeydayev çeviriyor. Son anda Göktan. Göktan Çörüt. Amaral savunma arkasına harika pas. Barış aldı. Barış vuruyor. Dışarı gitti Barış Alıcı. Barış Vukovic yeniden Barış'ı düşündü. Barış'tan şık çalım. Barış Alıcı ceza sahası. Barış açı aradı. Vuramadı. Kandeyaş! Kandeyaş! iki sıfır. yetmiş altıncı dakika. Daniel Kandeyaş. Sol ayağıyla vurdu. Farkı ikiye çıkardı. Kocaelispor'u atlıyor. Bu sezon ligde attığı sekizinci gol Daniel Kandeyaş'ın. Ve doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler. Kocaelispor iki, Bitexen Giresunspor sıfır maçın sonucu. Bu galibiyette puanını elli ikiye yükseltti Kocaelispor.